yedi sekiz tane daha ayet bende etkisi çok. Şimdi <clears throat> bizim çok değerli bir hocamız var. Yani fiilen benim hocam olmadı ama <clears throat> bende etkisi çok. Hala da Ankara İlahiyat'ta seksen küsür yaşında olmasına rağmen e, yüksek lisansta dersler veriyor. Profesör Hüseyin Atay. Bana göre İslam dünyasının bugün yaşayan en büyük beyinlerinden biridir. Hiç kıymeti bilinmemiştir, ayrı dava. Şimdi o diyor ki, o diyor ki derken o Chicago'da Fazlur Rahman'la çalıştığı üç yıl içinde bile bir tek vakit namazımı kazaya bırakmadım diyen adamdır. Hüseyin Atay bu. Ne diyor biliyor musunuz? Namaz bu ümmetin başına bela edilmiştir. Çünkü bu ümmete yapılan bütün kötülüklerde namaz ve cami kullanıldı.
Alet ettiler.
Evet. Bunu Muaviye başlattı. Uydurttuğu hadis adlı yalanlarla dini, bütün insan hakları, zulme karşı mücadele, çalışkanlık, dürüstlük, okumak gibi bütün değerlerinden tecrit ederek sadece namaz kılma dini haline getirdi. Bela buradadır. O günden beri İslam dünyası bir türlü kendini toparlayamadı. Şimdi gayet net, matematik bir insicamla söylüyor. Kur'an diyor ki, benim temel ibadetim okumaktır.
Oku diye başlıyor değil mi?
Başlıyor ayrı, yedi sekiz tane daha ayet var. Okumayı temel ibadet yapan. Şimdi bunu Emevi, Muaviye aldı, tamamen devre dışı tuttu. Onun yerine temel ibadet olarak namazı koydu. Vallahi ve billahi Kur'an'ın dininin temel ibadeti namaz değildir, okumaktır. Şimdi bakın dünyaya,
Allah, ne söylüyor ya?
dünyaya bakın, okumayı temel ibadet yapan gelişmiş Batı ülkelerine bakın, namazı temel ibadet yapan Orta Doğu'ya bakın. Ve özellikle Türkiye'ye bakın. Şimdi Türkiye bu bakımdan tam bir şeytan ülkesi. Yani din adına şeytanın tanrılaştığı bir ülke Türkiye. Çünkü İslam dünyasındaki mevcut camilerin toplamından daha fazla cami Türkiye'de var.
seksen beş bin.
Ne seksen beş bin? O resmi rakam yalan söylüyorlar. O yüz bini aşmış. yüz yirmi küsür bin cami var bugün Türkiye'de. Ve her cami sayısının her artışı Türkiye'de ahlaksızlık, yolsuzluk ve kötülüğün de artışı demek. Doğru orantı var aralarında.